Günaydın. Kahvaltı bitti galiba. Yetişemedim. Uyuyakalmışım da.
Süheyla'yı mı bekledin sen sabaha kadar?
Ay yok canım, onu beklemedim. Dün o bir arkadaşında kaldı. <laughs> Çok açım ben. Gidip mutfaktan bir şeyler yiyeceğim. Bir şey ister misiniz orada?
Dur dur. Ben de seninle geleyim. Ben de hiçbir şey yemedim daha.
Aa anne niye bir şey yemediniz?
İştahım yok. Ama ilaç alıyorum ya. İşte bir şeyler yiyeyim seninle.
Leyla'nın yüzünde güller açıyor. Hayırdır?
Anlamadım vallahi. Suna da cıvıl cıvıldı sabah.
Artık gece bu evde neler oluyorsa.
Ah Cezayir, ben de seni görmeye gelmiştim. Şu mesele için senden doğru düzgün özür dileyemedim.
Yukarıdan gördüm, gel.
Cezayir, benim için yaptıklarından dolayı...
Ben senin için hiçbir şey yapmadım. Çünkü sen senin için bir şey yapılabilecek bir adam değilsin. Düşündüm de sen adam bile değilsin. Bir insan karısını bu hale nasıl düşürebilir? Hı? Hayatımın pişmanlığısın Bekir. Yokluğunda hiç olmazsa ailemin başında Bekir var diye düşünmüştüm ama meğer adam olan Leyla'ymış. Sen onu koruyup kollayacağına o senin arkanı toplamış. Şimdi sana bir kez söyleyeceğim. İkimizin de bildiği o hataları yapmaya devam edersen seni ha bu arka bahçede yerin 7 kat dibine, dikine gömerim. 17 şiddetindeki deprem bile seni o topraktan dışarı bir daha kusamaz. Anladın mı?
Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Reis.
Anladım. Reis.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.